Bomba gibi derse hazır mıyız? Şimdi sözcük türlerinden zarflar konusunu işleyeceğiz. Sözcük türlerinde biliyorsunuz ki ad soylu sözcükler ve fiiller vardı. Ad soylu sözcüklerimizin arasında bizim isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç ve ünlemlerimiz var. Dediğim gibi bir de fiillerimiz var. Bugün en önemli konulardan bir tanesi zarflardayız. Şimdi uzun zamandır zarfları başlı başına Ö S Y M sormuyor. Demek ki bu gelebilecek anlamına geliyor. Her an karşımıza gelebilir. Zaten deneme sınavlarında ya da soru bankalarında sürekli gördüğümüz konulardan. Önemli konulardan. Çünkü sözcük türleri dediğimiz gibi her sene mutlaka üç soruyla karşımıza gelen yerlerden. Hadi bakalım zarflar konusundayız. Zarf ne demek? Diğer ismi belirteç. Şimdi bazen Ö S Y M biliyorsunuz ikinci isimleriyle geliyor. İşte sıfat, ön ad diğer ismi, zamir, adıl, zarf da belirteç. Özellikle zarfta belirteci kullanıyor. Ne yapacaksın? Sen de bunu hemen hafızaya alıyorsun. Belirteç olduğunu unutmuyoruz.